Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu arabanın geçenlerde tanıtımını yapmıştım. Şimdi bu arabada şöyle bir sorun var. Alfa Romeo yüz kırk altı. Ee, sinyal verdiğimiz zaman, bakın şimdi göstereyim. Sinyal verdiğimiz zaman kontak açık, dörtlüler yanıyor. Sola sinyal veriyorum. Sağa sinyal veriyorum. Her şekilde dörtlüler yanıyor. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama dörtlüler yanıyor. Bakın. Sola sinyal verdim. Sağa sinyal verdim. Biz şu anda e, İzmir'de yaşıyoruz. Yani İzmir'de götürmediğimiz yer kalmadı. Bakalım e, pazartesi günü, yani yarın tekrardan bir götüreceğiz. E, bu konuyla ilgili daha önce bir sorun yaşayanlar varsa, hani ulaşırlarsa bana sevinirim. Tek sıkıntı bu. Yani sinyal verdiğimiz zaman sağa ve sola dörtlüleri yanıyor arabanın. Zaten e, geçenlerde tanıtımını çekmiştim. O zaman da bu sorun vardı. Bu yüzden de vizeden de geçemiyor. Yani bayağı bir e, hani önerilen e, Alfa servislerine gittik. Ama sorun hala da devam ediyor. Bunu kısa bir videosunu çekeyim dedim. Detayları bir sonraki videolarda paylaşırım eğer olursa. Bakın. Sola sinyal verdim. Sağa sinyal verdim. Dörtlüler yanıyor. Dörtlülere bastığım zaman da dörtlüler yanıyor. Ee, burasına baktık arabanın. Bir de şu taraftan sigortaların olduğu yerine baktık. Ama yine sorun çözülmedi. Alfa Romeo yüz kırk altı bir altı doksan sekiz model. Dediğim gibi detayları ilerleyen günlerde eğer çözülürse sizinle paylaşacağım. Sağ veya sola sinyal verdiğim zaman dörtlüler yanıyor. Sorun bu. Yani arabanın sigortalarına bakıldı. İşte buradaki soketler, hatta burası açık. Buraya bakıldı. İşte o sağ torpidonun altında yer var. Oraya bakıldı. Arabanın çoğu yeri söküldü. Ama e, sorun çözülemedi. Bununla ilgili kısa bir video çekeyim dedim. Evet, detayları ilerleyen videolarda paylaşacağım. <laughs> E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.